Götür kızım götür.
Bakayım bakayım. Arya ne kadar güzelmiş bu. Bu kalp kimin acaba?
Çocukların bu şeker olan ne ya?
Ha? Kimin kalbi o?
Güzel mi?
Kalbim tık tık diyor ya.
Öyle mi? <laughs> Güzel miymiş peki? Tamam. Buna baktın mı?
Aa, burada da var bir tane Arya.
Buna baktın mı? Aç kapağını yavaş. Düşürmeden. Heh. Aç kapağını. Oho!
Aa, bir tanesi eksik ha. Almışlar bir tane. <laughs> Sen mi getirdin? <laughs> Arya. Arya çok güzelmiş. Oo, bak bak kalbi bak kalbi. Arya'nın kalbi. <laughs>
Peki bu ne?
O da öyle basamaklı çok güzelmiş o da.
Bu ne?
O da çikolat.
Bu ne?
O da öyle, o da öyle, o da öyle, o da öyle.
Bu ne?
O da çok güzelmiş, dikdörtgen o da.
Bu ne?
O da kalp.
Bu ne?
Bana bak.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Arya söyle şimdi bakayım arkadaşlar, kanalıma abone olun.
Kanalıma yapmayalım.
<laughs>